Evet gençler, selamünaleyküm. İlim dolu, fen dolu, bilim dolu, konuşulmayanların konuşulduğu Depodan Atölye programıma hepiniz hoş geldiniz. Bu girizgahı yaptıktan sonra kanalıma abone olursanız ve bir beğeni atarsanız sevinirim. Şimdi bugün ne yapacağım? Geçen hafta video çekmemiştim, yani detaylı video çekmemişim. Aslında o gün detaylı video ne oluyor lan? Kesmeyeceğim burayı. O gün aslında detaylı video çekmeliymişim ama kısmetteymiş. İşin şu tarafı da var. Şimdi aslında bu YouTube'a içerik üretenleri daha iyi anlıyorum. Bu video çekim işi biraz insanı yavaşlatıyor. Orası kesin. Şimdi bugün ne yapacağım? Geçen haftalarda depoyu tamamen ortadan kaldırmış. Molozlarını çuvallara koymuş. Aynı şekilde birkaç tane kapıyı camlarıyla beraber kırıp camları da çuvalladım. Bir ara onlar için belediyeyi arayıp molozları aldıracağım. Onun dışında bugün molozları şu anda bu kamerayı kurduğum yere taşıyacağım. Yer var mı? Şuralara bir yerlere atarım. Molozları buraya taşıyacağım. Orada bir alan açacağım. Ve depomun, yani o odanın kapısını yapmaya çalışacağım. Yani oraya bir kapı yapmaya çalışacağım daha doğrusu. Ve bu anları da kayıt altına alacağım. Dediğim gibi konuşulmayanları konuşacağız. Bunlardan en önemli konu reptilianlar. Reptilianlar var mı yok mu? Ne ulan? Dekupajda şey keserken reptilian mı konuşacağım bir de. Neyse hadi başlayalım. Önce size taşımadan önceki halini göstereyim. Şu galvanizmiş bunlar. Bunları hurdacıya götürmeden önce, yani götürene kadarki sürede bunları da buradan kaldırabilirim. Şunlar geçen kestiğim kapılardan. Şu ikisini kullanıp, şu iki gövdeyi kullanıp şuraya kapı yapacağım. Şuraya gördüğünüz gibi şöyle bir kapı yapacağım. Yapmaya çalışacağım daha doğrusu. Yalnız şey bulamadım ya. Nal burada. Ahşap pim bulamadım. Şuraları delik açıp geçireceğim. Koçtaş'ta vardı, geçen gördüm. Keşke alsaymışım. Neyse belki şunlardan şöyle minik kesikler atıp babamdan dekupaj testereyi aldım. Buralara minik kesikler alıp şuralardan pim yapabilirim. Şeyler bunlar gençler. Çuvallar bunlar. Kaç çuval? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çuval. Muhtemelen bu camlardan sonra iki çuval daha şey çıkar. Ben bunları taşıyacağım. Burada kendime biraz alan açacağım. Ve şu kapı işine başlayacağım.
Şşş, çaktırmayın. Aslında o odayı reptilianlarla mücadele üssü olarak kullanacağım. Şşş, çaktırmayın. Şu iki getirdiğim çuval, cam kırıklarının olduğu çuvallar. Tabii cam bu. Şöyle delikler açıp fırlamış, benden başka biri gelirse sağını solunu çizmesin. Şuraya alayım onları, ayak altı olmasın bari. Cam işi sıkıntılı iş. Bak aslında bunu saklayabilirim ha. Geçen de söyledim ya. Şuralara çivi kaynakla ya da böyle işte sar bir şeylerle zombi istilası falan olursa böyle lang diye kafaya geçirmelik tam. Damage 12. 12. Dayanıklılık şu anda şurada delik var, şey var. 70 küsur idare eder. En azından ateşli silah bulana kadar bizi zombilerden korur. Bunları şimdiden taşımamın sebebi de bir sonraki aşamada sıvaya başlayacağım Allah'ın izniyle. Açıyorum da orayı aslında. Kaç kilo çok merak ediyorum. Temiz 20'si vardır.
Taşıma bitti. Hadi. Kardeşim şekle bak şekle. Gözlüğüm yeni bu arada. Yakışmış mı? Neyse. Şimdi ne yapacağım? Koçtaş'ta geçen gün pim görmüştüm. Ama sadece görmüştüm. Almamıştım. Belki dedim nal burada bulurum. Nal burada da yokmuş. Kendi pimimi kendim yapacağım. Şunlardan bir 3-4 tane çubuk yapıp delik açıp tutkalla onları yapıştıracağım. Sonra vidalarla da sabitleyeceğim. Şu kapıya 120 santim uzunluğunda 60 santim genişliğinde bir kapı yapmaya çalışacağım. Bakalım başarabileceğim mi? İzleyin ve görün. Zaten başaramazsam izleyemezsiniz. <laughs> Hadi Allah'a emanet.
Çekim uğruna kamera gidiyor da.
Beni en çok ne yordu biliyor musunuz? Bu.
Dekupaj işimi çok kolaylaştırdı, tamam. Ama çok fazla içinde çivi var. Yani tam ilerliyorum. Çiviye denk geliyorum. Tabii çiviyi de kesiyor haliyle. Orada bir yavaşlamak zorunda kalıyorum ve yönümü değiştiriyor. Yönümü değiştirince tekrar toparlamaya çalışıyorum. Zaten tahtada eski. Uyduruk. Çok talaş şey yaptım, çektim. Keşke maske taksaydım. Talaşa gerek yok dedim ama neyse. Çok çiviye denk geldim. Bu çiviler beni çok yordu. Bakalım.
Kardeşim görüyor musun bak? Reptilianlar benimle uğraşıyor. Evet gençler. Benim pilim bitti. Hem fıtık var hem skolyoz var. Benden bu kadar. Şimdi kapıyı göstereyim. Göstermeden önce abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Şimdi ne yaptım? Kapıyı göstereyim.
Bakın kapı şöyle. Tabii ki sıkıntıları var. Yok değil. İki kapı gövdesinden bunu oluşturdum. Bakayım. Geliyor mu? Geliyor. Şöyle sıkıntıları var. Bunları sonra tabii ki zımparalayacağım. Düzelteceğim, edeceğim. Şimdi tutkal sürdüm. Şu sonradan aklıma geldi ama güzel oldu. Benim hoşuma gitti. Şu tutkallar bir tutsun, aralarına bir şeyler sıkıştı. Ya bunun bir araları boşmuş. Araları boş. Bir de içinden çok çivi çıktı. Onlar bana çok sıkıntı yarattı. Neyse. Bugünlük bu kadar. Haydi Allah'a emanet olun.